Oğlum git şu bakkaldan iki ekmek al gel. Ne? Bakkaldan iki ekmek al gel mi? Evet oğlum, bakkaldan iki ekmek al gel. Ula sen kendin getiremiyor musun la bakkaldan ekmek? Elin ayağın tıkmıyor mu kardeş? Lan oğlum ne diyorsun sen? Bak şimdi ben atarım. Ben at, ben seni götürürüm. Sen beni götürsün bakkala, ben seni götürürüm Allah'ın katına. Elbet bir gün seni pis atacağım kardeş. Seni pis atacağım kardeş.